İki katlı kurabiyelik, altmış lira fiyatı. Goldmaster çelik çay makinesi, boyutlarını sizler için tek tek yazdım, dört yüz elli lira fiyatı. İzolasyonlu piknik sepeti, yirmi dört litre kapasiteli, yüz yirmi lira. Siyah ayaklı portmanto, yüz on lira fiyatı. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin beş yüz lira. Çekmeceli ekmeklik, üç yüz elli lira. Mor renkli ve çantalı kamp sandalyesi, yüz on lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, altmış beş lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz altmış lira fiyatı. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Önden bağlamalı ve fermuarlı haşema, yüz altmış lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam seksen lira. iki adet patates ve soğan sepeti, toplam kırk lira fiyatı. Paşabahçe üçlü sunum karafı, otuz lira. Kaymaz tabanlı havuz ve plaj terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, seksen lira. Altılı dönerli baharatlık seti, yüz yirmi lira. Korkmaz blender seti, üç yıl garantili, dört yüz lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan, yetmiş beş lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, üç yıl garantili, yedi yüz lira fiyatı. Tefal kelepçeli ekmek kalıbı, otuz santim boyutunda, yüz lira. Taşınabilirlik ve katlanabilir çok amaçlı sehpa, kırk lira. Taç güneşlik saten krem perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, yirmi beş lira. Siyah renkli beşli banyo seti, toplam altmış lira fiyatı. Singer dikiş makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz lira. Sinbo filtre kahve makinesi, iki yıl garantili, yüz lira. Sinbo el mikseri, iki yıl garantili, seksen lira. Silikon dilimli kek kalıbı, on dokuz lira fiyatı. Gözleme ve krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, kırk bir lira. İkili sosluk, altı lira. Kablosuz bluetooth kulaklık, seksen beş lira. dört adet yedek bez ile birlikte gelen sprey mop, kırk lira fiyatı. üç parça sahan ve tava seti, toplam seksen lira fiyatı. Krem renkli puf koltuk, yüz elli lira. Fakir saç kurutma makinesi, arkadaşlar hava yönlendirici başlığı ile birlikte geliyor, yüz yirmi lira fiyatı.
dört bölmeli tezgah üstü kaşıklık, on dört lira. Klozet fırça takımı, yirmi beş lira fiyatı. on altı fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, kırk beş lira. altı bölmeli kahvaltılık, yirmi lira fiyatı. Cam kapaklı granit tava, yirmi santim boyutunda, kırk beş lira. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, on beş lira. Zigon üçlü sehpa, doksan beş lira. Kare altılı kase, yirmi lira. Plastik salata kurutucu, beş litre kapasiteli, yirmi lira. Kili cam yağlık sosluk, yirmi lira. Desenli üçlü cam kavanoz, yirmi lira. Porselen kapaklı reçellik, otuz lira. Ayaklı sunum tahtası, yirmi lira. Çay seti on iki parça, toplam otuz lira. Metal tekerlekli orta sehpa, yüz yetmiş lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, dokuz litre kapasiteli, yirmi yedi lira. Paspas, on sekiz lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, yüz yetmiş lira fiyatı. Çöp kovası, on beş lira. Bambu salata servis kasesi, otuz lira. Börek taşıma kabı saklama kabı, yirmi lira. Ahşap duvar anahtarlık, yirmi lira. İki bölmeli şeffaf saklama kabı, on lira. Bükülebilen toz alma püskülü, tanesi on lira. Mikrofiber, dört yedek bez ile gelmekte, elli lira. Pamuk paspas, on iki lira. Ahşap ekmek sepeti, otuz lira. Üçlü bıçak seti, toplam altmış lira. beş parça ahşap desenli banyo seti, toplam yüz elli lira. Şafır elektrikli cezve, iki yıl garantili, yüz yirmi lira. Şafır otuz iki parça kahvaltı takımı, toplam dört yüz altmış lira. Sani elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz kırk lira. Beşli kare banyo seti, toplam seksen lira. Sofra bezi, yirmi iki lira fiyatı. Tefal dikdörtgen kelepçeli kek kalıbı, altmış lira fiyatı. Üçlü servis tabağı seti, toplam dokuz lira. Lastikli çarşaf, yüz altmış çarpı iki yüz santim ölçülerinde, otuz lira. Düzenleyici ahşap banyo dolabı, yüz yirmi lira. Dertsiz masa örtüsü, otuz lira. Pompalı çelik termos, üç buçuk litre kapasiteli, yüz otuz lira fiyatı. İnce el örgü iplikleri, tanesi on bir lira. yedi parça M D F tablo seti, toplam on beş lira. Beşli çorap şişi, toplam otuz dört lira.
Üçlü beyaz desenli hasır sepet, toplam kırk beş lira. Tekli sarkıt avize, kırk lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Metal yedekli tuvalet kağıtlığı, yirmi lira. Paslanmaz mini çelik termos, bir litre kapasiteli, kırk beş lira. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardak takımı, toplam otuz dört lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam yüz on lira. Mini ütü masası, otuz beş lira fiyatı. Kaneviçeli ve dantelli keten perde, yüz çarpı yüz seksen santim ölçülerinde, yetmiş dört lira. altı kişilik orta boy kapaklı güveç seti, toplam otuz beş lira. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Açelya saksı, on iki lira. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, on sekiz lira. Granit karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, elli beş lira. Lav tereyağlık, on dört lira fiyatı. Üçlü servis sunum seti, toplam yirmi lira. Lif örgü ipi, tanesi dokuz lira. Saplı çalı süpürge, yirmi lira. Sukulent ve kaktüs çeşitleri, tanesi on bir lira. Kahve ve baharat öğütücü, üç yıl garantili, iki yüz elli lira. Çamaşır kurutma teli, yüz kırk lira. yirmili kaktüs seti, toplam elli lira fiyatı. Su geçirmez çantalı pazar arabası, altmış beş lira. Modern metal tekli krem renkli sarkıt avize, yüz on beş lira. Dikdörtgen servis tepsisi, yirmi beş lira. sekiz bölmeli doğal ahşap saksılık, yetmiş lira. Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam yetmiş lira fiyatı. Dekoratif ahşap puf, elli lira. Su arıtmalı sürahi, seksen beş lira. Altı sandalyeli açılabilir yemek ve mutfak masa takımı, bin üç yüz lira. Silikon çamaşır sepeti, yirmi beş lira. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam otuz beş lira. Aynalı ve iki kapaklı banyo dolabı, yüz yirmi lira. L E D aydınlatmalı papatya çiçekli lamba, kırk beş lira. Döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, otuz beş lira. Plastik ayaklı ve metal gövdeli ayaklı askılık, altmış lira. Açılabilir mutfak masası takımı, toplam bin dört yüz lira fiyatı. Sterilizatör diş fırçası tutucu, otuz lira. Şarjlı yüz temizleme cihazı, on beş lira fiyatı.
dokuzlu ekmek, sebze ve meyve bıçağı seti, toplam yüz doksan dokuz lira fiyatı. Ahşap dolaplı ve çekmeceli mutfak ve kiler dolabı, iki yüz kırk beş lira. Nostaljik boncuklu burgu kolye, on lira fiyatı. Ayak izi desenli banyo paspası, on iki lira. Metal kuş duvar dekoru, otuz lira fiyatı. Klozet fırça takımı, yirmi beş lira fiyatı. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira. Arzum elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz seksen lira fiyatı.